Merhabalar, iyi günler. Ürünle ilgili bilgi videosu çekip sizi aydınlatmak istedim. Şimdi ürünümüz 12 volt 100 amper lifepo4 bataryadan yapılmıştır. Ürünümüzde şu şekilde iki tane power ledimiz mevcut. Yolda giderken aydınlatma için. Burada sistem batarya kapasitesini gösteren ve aynı zamanda telefonları şarj eden USB çıkışlarımız mevcut. Burada bir adet çakmaklık çıkışımız mevcut. Burada bir adet power jack çıkışımız mevcut. Bu şekilde göstereyim, daha detaylı çıksın. Ondan sonra burada yine hızlı telefon şarj modülümüz mevcut. USB'den telefonlarımızı şarj ediyoruz. Sistemimizin sigortası burada mevcut. Burada aydınlatma çıkışlarımız mevcut. Burada sistemimizin şalteri, aç kapa, MPPT'mizin ve kutup başlarımızın şalteri mevcut. İki tane de aydınlatmayı buradan aç kapa yapıyoruz. Burada kutup başlarımız mevcut. Dediğim gibi buraya invertörümüzü bağlayıp veya sistemimizin şarj aletini bağlayıp sistemimizi buradan şarj ediyoruz. Şimdi şalterimizi bu şekilde 10 konumuna getirdiğimiz zaman şöyle sistemimizin için gösterelim. Sistemimizde MPPT'mizin sigortası, MPPT'mizin şalteri şu şekilde MPPT'miz açıldı. Burada güneş panelimizden gelen kabloları takacağımız ve direktman taktığımız gibi şarja başlayacak çıkışlarımız mevcut. Bataryamız burada. Sistemimizin tüm bağlantıları tam bakır yanmaz marin kablolarla yapılmış durumda. 10 yıl ömre sahip lifepo4 bataryadan yapılmıştır. Sistemimiz bu şekildedir. Sahibine hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullanmasını temenni ediyorum. Sormak istediğiniz başka sorular varsa her zaman cevaplamaya, size özel projelerle size hitap etmeye devam edecektir. Yaptığımız çalışmalarla. Şimdilik iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bir şu aydınlatmaları da çalıştıralım. Onu buradan şey yapmadık. Şu şekilde buradan aç kapa yapıyoruz. Sistemimiz bu. Tekrar iyi günler.